Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
E-ihracat yolculuğunda danışanlarına ışık tutan D N C Akademi'yi gelin beraber tanıyalım.
Sohbetimize sizleri tanıyarak başlayalım.
iki bin yirmi yılından beri e-ihracat yapıyorum. Öncesinde de beş yıl kadar bir özel sektör tecrübem var. Mekatronik mühendisiyim. Aynı zamanda Endüstri dört sıfır ve dijital dönüşüm uzmanıyım. Bu süreç boyunca da hat kurulumları, fabrika kurulumları, çatı güneş enerji sistemlerinin kurulumları, üretim hatları gibi birçok projeslerde aktif olarak çalıştık ve buradaki tecrübelerimizi de iki bin yirmi yılından beri e-ihracata uyguluyoruz. Gayet iyi sonuçlar da alıyoruz.
Evet, e, firmanızın kuruluş amacı aslında e-ihracata yönelik, zaten belirli bir sistem var. Fakat ben hikayesini de duymak isterim. Nasıl başladı bu yolculuk?
Pandemi dönemi biliyorsunuz biraz online ticaret canlandı. Dolayısıyla biz e, bu fırsatı o zaman görmüştük ancak ne tarafa ya da hangi pazar yerine yöneleceğimiz noktasında biraz kararsızdık. Bu işi yapan arkadaşlarımızın yönlendirmesiyle birlikte biz iki bin yirmi yılında satışa başladık. Dolayısıyla bilenlerle yolculuk yapmanın avantajıyla da başlar başlamaz işin sonuçlarını almaya başladık. Şunu da belirtmek isterim. Bugünkü koşullarda bir fabrika ya da butik bir atölye kurup satış yapmak gerçekten belli bir yatırım maliyeti istiyor. Ancak e-ihracat böyle değil. Bütçenize göre, hedeflerinize göre bir başlangıçla beraber istediğiniz sonucu elde etmeniz çok daha kolay. Günümüz fırsatı açısından da e-ihracat bizi bu noktaya yönlendirdi.
Şimdi zaten e, bu uygulamanın belirli e, yöntemleri, faktörleri var. Onlara da değineceğiz tabii ki. Pandemi dönemini aslında siz krizi fırsata çevirmişsiniz.
Evet.
Birçok şirket bunu yapabildi, birçok şirket yapamadı. Yeni girişimcilerle tanışmış olduk ve siz de onlardan birisiniz. Şimdi e-ihracat sektörü zaten son aylarda, hatta son yıllarda çokça dikkat çeken ve herkesin hatta ya acaba ben de bu işe girsem mi dediği bir sektör haline geldi.
Kesinlikle.
Şimdi ben biraz hem bu sektördeki yerinizi nasıl konumlandırdığınızı dinlemek isterim. Hem de vermiş olduğunuz hizmetleri kısaca bir özetleyelim sizinle.
Şimdi şöyle, e-ihracatta mimari proje çizimlerinden baklavaya kadar birçok hizmet ya da ürün satabiliyorsunuz. Biz işin tersine mühendislik ve ürün geliştirme kısmında yer alıyoruz. Yani şöyle örnek vermek gerekirse geçtiğimiz yılki verilere göre Amerika'da yılda bir milyar adet tişört satılmış. Dolayısıyla bu ciddi bir hacim ancak rekabet de buna göre ve karlılıkları düşük. Yani örneğin bir tişörtten yedi sekiz dolar ortalama kazanabilirsiniz. Ayda iki yüz adet satsanız iki bin dolar civarında bir para kazanabilirsiniz. Hedefiniz buysa problem yok.
Biz biraz daha endüstriyel yaklaşıyoruz sürece. Tersine mühendisliği bu yüzden yapıyoruz. Orada belirli bir hedeflediğimiz, daha doğrusu bir satış hacmi olan ürün grubunu burada üretiyoruz. Bazı güncellemeler yapıyoruz. Tescillerini vesairesini aldıktan sonra o ürünü o pazara hazırlayıp ve satışa açıyoruz. Firmalara da bu noktada hizmet veriyoruz. Bizden özellikle ürün geliştirmek ya da herhangi bir ürününün pazara, pazar yerine ya da bölgeye uygunluğunu tespit edip ona göre geliştirmek isteyen firmaların ya da şahısların başvurması çok daha doğru olur.
Şimdi firmalarla evet entegre çalışıyorsunuz. Bu anlamda vermiş olduğunuz e, tavsiyeler de var. Bunun yanı sıra eğitim paketleriniz de var.
Doğrudur.
Şimdi hem bu paketleri alalım, belki dikkat çekecektir ve başlamak isteyenler olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Bu paketlerin içindeki sistem nasıldır?
Paketlerimiz şu şekilde. Biz aslında çok fazla talep geldiği için biraz eğitim verme işine yöneldik. Çünkü e-ihracatta en kritik sermaye zaman, nakit değil.
Evet.
Çünkü yetişemiyorsunuz bir noktada ve birçok işe kendiniz dokunmanız gerekiyor. Çünkü işin matematiksel modellemesini siz yaptığınız için bir sonraki taşı da sizin koymanız gerekiyor. Yani örneğin su H iki O biliyorsunuz. H üç O olduğunda su olmuyor. H O olduğunda da su olmuyor. Dolayısıyla o denklemi aynen siz yazdığınız için devamını da sizin getirmeniz gerekiyor ve zaman gibi bir problemimiz var.
Aşama aşama. <laughs> Evet.
Bizde de özellikle bu son zamanlarda çok fazla talep geliyor. Yani diyor ki yani özellikle yakın çevremizden ya da danışmanlık verdiğimiz firmalardan yani bize bu işin eğitimini verin, eğitimini verin. Eğitimde de belli noktaya kadar biz arkadaşlarımıza verdirebiliyoruz. Bir yerden sonra işin özünü bizim vermemiz gerekiyor.
Tabii.
Zamanımızı daha efektif kullanma açısından biz eğitim vermeye işine girdik ve bu işe bir isim verelim ve biraz daha kurumsal yapalım istedik. Bu yüzden akademiyi kurduk. Akademimizde de özellikle belirli bir ürünü olan ya da daha hızlı yol almak isteyen arkadaşlar için birebir eğitimlerimiz var. üç kişilik, sekiz kişilik ve online gruplarımız var. Burada tamamen hedeflere ve amaçlara göre bir paket tercih edebilirler. Örneğin tişört satmak isteyen arkadaşlar online eğitimlerimize katılabilirler. Biz zaten burada pazar yerinin gereklilikleri, politikaları, nelere dikkat etmeleri gerekiyor, gümrük süreçleri, muhasebe süreçleri ya da en kritik sorulardan bir tanesi İngilizce bilmiyorum, halledebilir miyim? Ya bunu nasıl aşabileceklerini, yani böyle bir problem aslında yok yani Translate gibi bir teknoloji var. Ya da ürün description yazmak gerçekten zordur. Biz bunu zaten yapay zeka ile yazıyoruz, yazdırıyoruz şu anda. Eskiden biz gerçekten bir haftamızda alan ürün description oluyordu. Bütün bu kolaylıkları biz eğitim paketlerimizde arkadaşlara sunuyoruz. Dolayısıyla şu anda gerçekten başlamak için ihtiyaç olan tek şey biraz cesaret, biraz da sabır, biraz da mücadele.
Evet. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Abdurrahman Dinç'le birlikte e-ihracat sektörünü değerlendirerek aslında tavsiyelerde bulunduk. Kendilerine başarılarının devamını dileyerek yayınımızı, sohbetimizi burada noktalıyorum. Yayınlarımız devam ediyor. Bizimle kalın.
Bugün de iş dünyasının dinamikleri ve şık yaşamın püf noktaları eşliğinde dolu dolu bir lifestyle programını geride bıraktık. EkoTürk'te haftaya yeni konular ve yeni yüzlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, EkoTürk'te kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.